Aşk itirafı. Aşığım sana gönülden gönüle. Dayanamıyorum bu ayrılık sensizliğe. Bu sensizlik deli ediyor yokluğuna. Yalnızlığıma dem vuracak bir sevda arıyorum. Sevdan olmuş bende gözlerim seni her yerde. Ağışıyoruz seninle gül bahçesinde. Seni eksem gönül bahçesine, aşk filizi olur musun hasret bahçesinde? Hasretinle yandım kavruldum, ateşinde közlenmiş gibi. Yeniden doğuyorum senin aşkın ile. Gece yatmadan önce hep seni düşünürüm kendimce. Kendimi bildiğimden beri gözlerinde kaybolurum başka diyarlara. O diyarlar olmuş bana meksen, sen de olsan beni sevsen Feyza.